Beyler benim tuvalete gitmem lazım.
<laughs>
Götüm acıyor ya.
Ananı sikeyim, ben ne yaptım lan? Ananı sikeyim, bütün <laughs>
Götün geldi değil mi boka Allah kahretsin. Köpek balığı falan sikek.
Abi.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum bu ne amına koyayım la?
Çocuğuna ultim basayım.
<laughs>
Ananın ya nereye gidiyor bu?
Kaç K vurmuşum? Yatın lan aşağı amına koyduklarım. 64K götünüze boru gibi girsin. <laughs> Dalacağım. Daldım. Ananı sikeyim. Daldım.
Onunu satayım daldım ben de.
Uy.
Tamam kanka, tertemiz.
Oy oy oy, ne oldu orada oğlum?
Arama derdim anam.
Beko. Beko bak bir.
Ya o sen gerizekalı mısın? Eyüp.
Niye oğlum? Hayır.
Hayır oğlum, göstereceğim şeyi göster.
Bak gösterdiği şeye bak, salak amına koyayım. Bak ne gösteriyor.
Hayır. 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 Hayır.
Yayına gel. Yayına gel.
Bunun on... <laughs> Ne kanka?
<laughs> Burada yapacaksın oğlum yemeği. 5 erkek bunun içinde yapar yemeği. Sen ne anlatıyorsun? Çelik tava gösteriyor.
Kanka ayakları sokacağız değil mi?
Salağa bak.
Ayakları sokacağız.
Ayak ne sokacaksın yarram? Bunu yemeğe koyuyorum <laughs> pişireceğim bunu işte.
<laughs> Değil mi kanka? Erimez değil mi hocam?
Oğlum.